Arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir karşındayız. Arka bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün yılbaşıydı. Yani arkadaşlar, 2020'ye elveda, 2021'e merhaba dedik. Bu yüzden bununla alakalı birkaç konuşma yapacağım arkadaşlar. Evet, şöyle 2020 yılında Covid-19 hiç demeyeyim. <laughs> Depremler, seller, çığlar, bütün doğal afetlerin hepsi 2021'e toplandı. 2021'de inşallah bir şey olmaz. Çünkü 2021'e herkes mutlu, huzurlu, sağlıklı geçirmek istiyor. Yani 2020'den artık bıktık. 2021'de de eğer kötü geçerse Allah korusun. 2022'ye dua edeceğiz artık arkadaşlar. Ama tabii ki de öyle geçmesini istemiyoruz. Şöyle tam saat şey yapıyordum ya şunları. Tam saat 11'de ben bir video çekeyim dedim. Bunları yaparken unutmuşum. Özür dilerim bu yüzden. Böyle işte arkadaşlar, inşallah yılbaşınız iyi, huzurlu, mutlu, sağlıklı geçer diyorum arkadaşlar. Ailenizle beraber olmanızı diliyorum. Bütün doktorlarımıza da çok teşekkür ederiz. Bizim için çaba gösteriyorlar. Yılbaşımızı iyi geçirmemizi sağlıyorlar. Çok teşekkür ederiz. Öğretmenlerimize de çok teşekkür ederiz tabii ki de arkadaşlar. Çünkü onlar da bize ta nerelerden eğitim veriyorlar arkadaşlar. Bizi yine de çalıştırmaya gayret ediyorlar. Onlara da çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz şuradan beğenmeyi, şuradan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.